Sevgili günlük. Bugün günlerden perşembe. Günüm çok da güzel geçti diyemem. Dün matematik sınavım var demiştim ya, ona bugün girdim ve acayip kötü geçti. Daha sonra da Roman abi bize dondurma almaya götürdü. Uf, şu adamı da hiç sevmiyorum. Annemle evlendiklerinden beri onları boşandırmaya çalışıyorum. Ama işe yaramıyor. Sen durumu biliyorsun sevgili günlük. Annem ve o gıcık adam Roman abi, benim şimdi üvey babam, her şeyi benden sakladılar. Daha sonra bana söyledikten sonra ilişkilerini bir ay sonra evlendiler. Öf, çok sinirleniyorum. Gülpembe, kızım hala uyumadın mı? Yarın okul var, hadi bir an önce uyu. Ee, birkaç dakika sonra uyuyacağım anne. Tamam, içeri girebilir miyim? Sana bir şey diyeceğim. Ee, evet, girebilirsin. Sen ne yapıyorsun bakalım? İşte uyumaya hazırlanıyordum. <laughs> Canım kızım benim. Az önce babanla konuştum. Eğer işi erken biterse tekrar bizi dondurmacıya götürecekmiş. Bir dakika, babanla mı konuştun? İnanmıyorum, barıştınız mı? İşte Roman abini diyorum kızım. Baban derken o babandan bahsetmiyorum. Anne niye sen Roman abiye baban diyorsun bana? O benim babam değil. İşte üvey baban. Aynı şey değil anne. Kızım. Ne oluyor bakalım burada? Anne kız sohbet mi ediyorsunuz? Heh canım, marketten gelmişsin. Sana dediğim meyveleri aldın mı? Evet evet, portakal aldım, kivi aldım, çilek aldım. B- bir dakika, çilek mi dedin? Annemin çileğe alerjisi var ama. Ne? Ee, <laughs> söylemeyi unutmuşum canım sana. Ben çilek yiyince falan yüzüm şişiyor. Aa gerçekten mi ya? Hemen atayım ben onları. Bir de kocası olacaksın. Ay bir an önce öğrendiğim iyi oldu. Artık dikkatli oluruz. Ya canım sakın kendini suçlama. Hem sen nereden bilebilirdin ki, ben sana söylemedim. Bu arada salona gidelim mi? Bugün televizyonda Minish Wars varmış. En sevdiğin. Iı. Aa olur vallahi. Patlamış mısırı da almıştım. Hadi. <laughs> Ee, benim çok uykum yok. Acaba ben de mi gelsem? Yani sinema pek senin yaşına göre değil. Kızım senin okulun yok mu yarın? Uyuman lazım. Anne saat daha dokuz. Hem bir saat dururum, daha sonra giderim. Tamam. Oley, birlikte zaman geçirebiliriz anne. <laughs> Ben gidip patlamış mısırı yapayım.
Anne, efendim kızım. Anne, Roman abi senin çileğe alerjin olduğunu bilmiyor. Nasıl söylemezsin ya? Ya geberip gitseydin çilek yiyip? Kızım nereden bilsin adam ya? Gidip bana sormadı ki neye alerjin var diye. Sorması lazımdı. Hadi gidip filmi izleyelim kızım. Bak anne, çok büyük bir hata yapıyorsun. Bu adamla boşan. Hem babam çileğe alerjim var diye sırf seni çilek olan marketlere bile götürmüyordu. Roman abi senin çileğe alerjin olduğunu bile bilmiyor. Eve çilek getirmiş. Hiç babamı özlemiyor musun anne? Aa yeter artık kızım. Roman abinle biz evlendik. Alışsan iyi edersin. Hadi gel film izleyelim artık. Aa. Oo canım, hemen yapmışsın patlamış mısırları. Senin için canım. Evet, başlatabiliriz.